Merhaba arkadaşlar, Alime'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel modelim yapımını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim lila, sarı, yeşil, pembe, yazmam düz renk lila ve bez zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelim başlamadan arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliklerim tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğenip yorumlarda olumlu olumsuz görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum. Ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelim için ipimi düğümlüyorum. Baştaki zürafaya düğümlüyorum. Ve buraya 4 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 4. Birini bıraktım. Bir öbürüne geçtim. İpimi geriye aldım. Ve buraya bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım. Tekrardan bir tane daha pırpır yaptım. Zemine aldım ipimi. Tekrar geriye aldım. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha buraya pırpır yaptım. Tekrar zemine aldım. Tekrar yukarıya aldım. Tekrardan tekrar zemine alıyorum. Ve tekrar yukarıya aldım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tekrar zemine aldım. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Şu büyüklükte pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar bir tane daha pırpır yaptım. Tekrar ipimi zemine aldım. Tekrar zemine aldım ipimi. Tekrar ve buraya 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9. 9 tane zürafa yaptım. Birini bıraktım. Tekrar ipimi geriye aldım. Ve tekrar aynı işlemi yapıyorum. Küçük buraya bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım. Tekrardan bir tane küçük pırpır yaptım. İpimi zemine aldım. Tekrar yukarıya, tekrar bir tane daha pırpır yaptım. Buraya tekrar zemine aldım. Tekrar yukarıya aldım. Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oldu. Ben şimdi çiçeğini yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin çiçeği için pembe ipimi Pırpıra düğümlüyorum. Biraz uzun bırakıyorum burayı. Ve buraya 4 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, ve 3. Ve 4. 4 tane pırpır yaptım. En baştaki pırpırı ipimi aldım ve üstünden her pırpıra batıyorum. Zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar ipimi zemine aldım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Buraya 4 tane daha pırpır yaptım. Tekrar en baştaki pırpıra ipimi aldım. Her pırpırın tepesine battım. 1, 2 ve 3. Şimdi tekrar ipimi zemine aldım. Tekrardan 1, 2, 3 ve 4. 4 tane buraya pırpır yaptım. En baştaki pırpıra aldım ipimi. Tekrardan 1 2 ve 3. Tekrar zemine aldım ipimi. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben modelimi tamamlıyorum. Arkadaşlar. Bitmiş haliyle tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Şöyle tülbentin üzerinde. Şöyle soldan sağa gelenler için ve fiyatına gelince arkadaşlar, ben bu modeli bu sıklıkta yapmış olsaydım yazma hariç 700-750 TL'lerde yapardım. Bu tamamen benim görüşüm arkadaşlar. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.